Sayın İl Başkanım, ilçe başkanım, değerli bürokratlarımız, siyasi partilerimizin değerli başkanları, yöneticileri, kooperatif başkanları, değerli muhtarlarım, değerli balıkçı kardeşlerim, Karaduvar halkı, hepinize en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün yine hayırlı bir iş için buradayız. Çok şükür yaptığımız her iş hayırlı. Üretim varsa, emek varsa, insanların yanında durmak varsa Allah katında en büyük sevaptır herhalde, değil mi? Bir kamu görevlisi olarak. Biz de hem başta milletimize layık olmaya çalışıyoruz. Bizi destekleyen milletimize layık olmaya çalışıyoruz. Hem Mersin'imizi hem ülkemizi kalkındıralım istiyoruz. Mersin her geçen gün daha iyiye gidiyor. Evelallah çok daha iyiye gidecek. Güneş balçıkla sıvanmaz. Çalışan kazanır. Hiç çalışanla çalışmayan bir olur mu? İstedikleri kadar, çok şükür onu da bırakmadık. Tezahürat yapsınlar, kötü propaganda yapsınlar. Bir daha söylüyorum, çok şükür onlar da kalmadı. Mersin'de güzel şeyler oluyor. Herkes de bunu takdir ediyor. Anamur'dan Tarsus'a kadar, Çamlıyayla'dan Mut'a kadar emin olun. Emin olun bunu takdir ediyor. Partililerimiz de, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş seçmenler de sokakta giderken başı dik, alnı açık yürüyor ama bugüne kadar belki CHP'ye oy vermemiş, yerel seçimlerde özellikle 2024 yılında desteğini vermiş diğer siyasi partilerin seçmeni de diyor ki yukarıda Allah var, elini vicdanına koyuyor. Diyor ki herkes için çalışan bir belediye var. Ayrımcılık, gayrımcılık yapmayan, insanı insan olduğu için seven, ırkı, etnik yapısı, mezhebi, partisi için değil, insanı Allah'ın yarattığı insan olduğu için seven bir belediye başkanı var. Böyle diyorlar. Az önce kooperatif başkanlarımızdan biri söyledi. Dedi ki daha önceki belediyeler böyle bir uygulama yapmadı. Biz herkesi düşünmek durumundayız. Tarıma destek veriyoruz. Tarımın önemini biliyoruz. Söylememe gerek var mı? Mersin demek tarım demek.
Tarımın her dalı demek. Balıkçılık da bir üretim modeli, aslında bir tarımın bir parçası. Su ürünleri, balıkçılık, meyvecilik de öyle, seracılık, hayvancılık da öyle. Hepsi bir bütün. Üretimin ekonomik değere dönüşmesi. Üreteceğiz. Bunu değeriyle pazarlayacağız. Çoluğumuzun, çocuğumuzun rızkını kazanacağız. Evimizi geçindireceğiz. Şimdi bunu yapmak Türkiye'de kolay değil. Bir anda bir bakıyorsunuz bütün girdi maliyetleri hızına yetişmiyor. Çiftçi, üretici artış gösteriyor. Şimdi balıkçının da masrafı yok mu? Yani Allah'ın lütfu denizde gidip sadece elini atıyor, balığı getiriyor, burada satıyor mu? İşte bir teknesi var, onun bakımı var, masrafı var, ekipman lazım, akaryakıt lazım, lazım da lazım. Ya da sera üreticisi, bunun naylonu var, bunun ipi var, bunun ilacı var, gübresi var. Bu maliyetlere güç yetmezse sattığı ürünün değeri maliyetlerini karşılamazsa aç olur. Aç kalır. Aç olursa da insanlar bir tarafa bırakır. Nalet olsun der, geçimimi sağlayamıyorum. Ben artık bu sektörde çalışmayacağım. Şehre gelir, şehirde de iş bulamaz. İşte tarım başka. Tarımı başta devlet. Devleti kim yönetiyor? İktidarlar. İkinci, devletin bir kurumu olan, biz de anayasal bir kurumuz, belediyeler. Herkes destekleyecek ki sizden aldığı vergilerle tarım ayakta kalsın. Bugün burada 160 balıkçımıza malzeme desteği yapacağız. Yine 24 yetiştiricimize güneş paneli, 46 yetiştiricimize de yem desteği sunacağız. Bu Akdeniz bölgesinde bu üç kalemin desteğini bu bölgenin çiftçilerine yapacağız. Oysa biz toplamda burada 160 balıkçımıza yapıyoruz ama toplamda 400 balıkçımıza, nerede bunlar? Diğer ilçelerimizde, Silifke'de, Erdemli'de, Anamur'da, Bozyazı'da, Aydıncık'ta ve Akdeniz ilçemizde toplam 400 balıkçımıza bu malzeme desteğini yapıyoruz. Bunun da parasal tutanı 3,5 milyon lira. Ancak güneş paneli, yem desteği hepsini üst üste koyduğunuz zaman buraya harcadığımız, yaptığımız destek 23 milyon 159 bin TL. Balık Balıkçı malzemesi tamamı hibe. Hepsini biz karşılıyoruz. Güneş panellerini yarısını vatandaş karşılıyor, yarısını biz karşılıyoruz. Yine yem desteğimiz var. Onun da %50'si vatandaş, %50'sini de belediye karşılıyor. Neden? %50, %50. Bunu balıkçılara yapmadık. Balıkçıların çok ihtiyacı var diye hepsini biz karşılayalım dedik. Aldığı desteğin kıymeti olsun. Aldığı desteğin kıymeti olsun. %50 panelin parasını veriyor. Sahiplensin ona. Ya da yemin. Ya da birçok destek kalemin. Her alanda desteklerimiz devam edecek. Biz tarımı 2019'dan bu yana destekleyeceğimizi söyledik ve hiç durmadan, hiç azaltmadan arttırarak devam ettik. Yine buradan özellikle sulama kooperatiflerine sesleniyorum. Güneş Enerji Santrali kurumuna %50 destek veriyor Mersin Büyükşehir. Bu imkandan yararlanın. Bir kez daha hatırlatıyorum, 2025 yılında bizim yeni projelerimizden bir tanesiydi. Geçtiğimiz seçimlere giderken yeni dönem için, yani bu dönem için dedik ki Karaduvar'da modern balık ve su ürünleri hali yapacağız. Bu sözümüz evet. 2026 programında biliyorsunuz şu arka bölümde kalıyor değil mi Selçuk? Orada bizim sahildeki arazimizde kaç metrekare orası? 9 dönüm orada arazimiz var. Onun üzerinde 2026 yılı içinde inşallah hep beraber temelini atarız. Çok kısa bir süre 2028'e kalmaz bitiririz. Şimdi bunu bilmenizi istiyorum. İmar yoksa bir kentte hiçbir şey olmaz. İmar planlamanız yoksa hiçbir şey olmaz. Çok şükür bu bölgenin imar planları bitti. Muhtarım nerede? Muhtarım. Şimdi imar yoksa kanalizasyon olmaz, içme suyu şebekesi olmaz. Yeni yol açamam. Siz yeni bina yapamıyorsunuz. Ben işte su ürünleri balıkçı hali açamıyorum. Ama çok şükür bu bölgenin hem bize düşen kısmı hem Akdeniz Belediyesi'ne düşen çalışmaları bitti. Bundan sonra daha rahatız.
Daha önce bu çalışmaları başlatamamamızın temel sebebi buradaki imar planlarındaki çalışma. Ama siz de takdir edin, bu şehirde 2019'da biz gelene kadar 25 yıl imar kavgası oldu ve yapamadılar. Büyükşehirle ilçe belediyeleri hep tartışma içinde oldu ama bir türlü yapamadılar. Aklın yolu bir. 2019'da geldik. Meclis çoğunluğumuz da yoktu. Ama kararlıydık. Ama düzgün işler yaptığımızı halk biliyordu. Halk bize güveniyor. Halk bize itimat ediyor. Vahap Başkan'ın olduğu yerde asla iltimas olmaz. Asla hukuksuzluk olmaz. Asla kimsenin hakkına kimse tenezzül edemez. Tecavüz edemez. İmar planları netameli işlerdir. Zor işlerdir. Ama bitirdik. Değil mi Abdurrahman Başkan? Sen de hoş geldin. Toroslar Belediye Başkanımız da aramıza katıldı. Biz vatandaşlarımızı bekletmeyelim diye konuşmalara başlattık başkanım. Şimdi sen hazırlığını yap, benden sonra da bir selamlama yapacaksın. Abdurrahman Başkan da o zaman meclis üyemizdi. Orada imar çalışmalarındaki yaşadığımız yine Haşim Bey, Haşim Tuluk o zaman yine meclis üyemizdi. Ne zorluklar yaşadığımızı biliyorlar. Ama çok şükür ki bunları aştık. Onun için diyorum Mersin iyi yolda, emin olun, kontrol altında. Süratli gidiyoruz. Ama merak etmeyin, şoför deneyimli arabayı devirmez. Sürat olsa da hiçbir problem yok. Yine tarımda herkesi ilgilendiren, bura tarım bölgesi için olduğu için söyleyeyim. Tarımsal İnovasyon Merkezi Halkkent'te 3800 metrekare üzerinde. Burada üretim binası, sera, çocuk tarım alanı, hidroponik tarım alanı, yani suda yapılan tarım, topraksız tarım, açık üretim alanı, tarım eğitim merkezi, tarım daire hizmet binası, toprak analiz birimi, tarım akademisi. Tarımı bir birim olarak daire başkanlığıyla beraber buraya toplayacağız. Halkkent'e. Bunun da projesini tamamladı herhalde. Şimdi ihaleye çıkıyorlar. Onun da 2026'da temelini atacağız. Kısa sürede bitiririz. Orada çocuklarımız, öğrenciler gelsin. Tarımı anlatalım. Tarımla bir tanışsınlar, ilgileri olsun. Toprak analizleri yapılsın. Eğitimler verilsin. İşte seracılık öğretirsin. Böyle bir birim oluşturuyoruz. Yine Köyümüz atölye. Bunu çok önemsiyoruz köylerde. Her bölgenin kendi üretimleri var. Burada bu ürünler uluslararası pazarlara gidebilecek şekilde üretilsin, paketlensin ve pazarlansın. Bunları kooperatifler yapsın, bilinçle yapsın. Hatta internet ortamında pazarlayabilsin, teknolojiyi kullansın. Kooperatifleri, özellikle kadın kooperatiflerini çok önemsediğimizi bir daha bir daha söylememe gerek yok. Mersin'den kadın kooperatifi aslında rol model. Bakın, kooperatifleri kurmak kolay, sürdürmek zor. Başarılı kılmak zor. Bir rol model. Aslında kadınlarımız çok çalışmak istiyor, üretmek istiyor. Burada çok sayıda kadın var, görüyorum. Emin olun erkeklerden çok daha çalışma arzusu içerisinde ama onlara yol açacak bir akıl lazım. Destek olacak bir kaynak lazım. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda yanında destek olacak kurumlar lazım. Bu bakanlıklardır, yerel yönetimlerdir ama birilerinin bunu yapması lazım. Yine Fikret Muhtar doğrulayacaktır. Sosyal Yaşam Merkezi. Herhalde bir 4 yıldır uğraşıyoruz. İmar planlarına takıldık. O da bitti. Çok şükür. Şimdi burada alanımız belli. İçerisinde çok amaçlı salon, kadın çocuk atölyeleri, okuma salonu, çocuklar için Survivor park alanı olan, bunu 2020 yılına yetiştirebiliyoruz başlangıcını ve bir yılda zaten bu tesisleri sizlere kazandırabiliriz. Bunu bir kez daha hatırlatmak istedim hem kendime. Bir siyasetçi, muteber siyasetçi. Sevilen, sayılan, güvenilen siyasetçi verdiği sözü tutacak. Evelallah biz de verdiğimiz sözü tutmak için uykularımız kaçıyor, uykularımız. Ah bir bilseniz. Ah bir bilseniz. Kendi işinizde başarısız olmak olabilir. Kendi işinizde para kaybedersiniz olabilir. Zarar edersiniz olabilir. Yanlış işler yaparsınız olabilir. Ailenize, çocuklarınıza bir söz verirsiniz. Sizi tatile götüreceğim. İmkanınız olmaz. Dersiniz ki bu seferlik beni affedin. Daha sonraya, daha sonraya. Ama şimdi bizim bulunduğumuz görevler farklı. Vatandaşa söz verdik mi olay farklı. Vatandaşın parası bize emanet. Onun ağırlığı, onun hak katında da durumu farklı. Diyor ki Yüce Yaradan, bana neyle gelirsen gel ama kul hakkıyla gelme diyor. Kul hakkıyla gelme.
O nedenle uykularımız kaçıyor. Yoksa hiçbir endişemiz olduğundan değil. Yoksa işlerimiz kötü olduğundan değil. Aman daha fazla hizmet edelim. Çok daha fazla insanları mutlu edelim, sevindirelim. Onların hayır duasını alalım. Onların teşekkürünü alalım. Burada arıtmadan dolayı bir koku şikayeti yaşanıyordu. Şimdi minimize oldu tahmin ediyorum. Şimdi orada kapasite de doldu. Açık söylemek gerekirse biz o bölgede bir tesis yapacağız. Daha modern bir tesis. Yani bu kapasite doluluğundan da zaman zaman rahatsız edici kokular olabilir. Ama bundan sonraki süreçte biz bunu sıfıra indireceğimizi düşünüyoruz. Sadece bu bölgelerde değil, Mersin'in her bölgesinde çalışmalarımız devam ediyor, devam edecek. Akdeniz sınırları içerisindeyim. Şu anda Halkatlı Kavşağı başladı biliyorsunuz. Trafiği düzene sokmak için projeleri bir bir hayata geçirmeye başladık. İkinci çevre yolu boyunca otoyoldan çıktığınız zaman Mezitli'ye kadar hiçbir kavşağa denk gelmeden çok kısa sürede şehrin diğer tarafına ulaşmak için çalışmalarımızı başlattık. Şimdi Halkatlı Kavşağı yapılıyor. Ardına Kuyuluk katlı kavşağına gireceğiz. Ardından Sayapark katlı kavşağına, ardından Mersinli Ahmet Caddesi katlı kavşağına ve bir de Kuzey tüp geçiş yapacağız. Yani Mersin merkezde trafiği rahatlatacak önemli çalışmalar ve ard arda bunlar olacak. 2029'a kadar hepsinin faaliyeti tamamlanmış olacak. Köy yolları, merkezi büyükşehire ait olan ana caddeler. Bunlarla ilgili gerçekten son 5 yılda devrim yaptık. Bunun aksini kimse söylemiyor. Köylere de gidiyoruz. Bizim bu bölgeler kırsal bölge. Allah var, üreticilerimiz hakkımızı veriyor. Memnunlar. Yol yapım çalışmalarından altyapı çalışmalarına muazzam bir çalışma düzenimiz var. Tüm tarihlerin Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bunu iddiayla ortaya koyuyorum. En yoğun yatırımın aldığı süreci yaşıyor Mersin.
Metro, tramvay, hafif raylı, bunlar raylı sistemler. Bu konuda eli kulağında. Hani az önce söz verdik dedim ya. Çıkmıştım, şunu demiştim Mersinlere. Mersin'de raylı sistemler dönemini başlattık. Yani bu metrodur, bu hafif raylı sistemdir, bu tramvaydır. Artık bu döneme gireceğiz. Şimdi çok hızlı yapabilmek, mevcut ekonomik konjonktörünü de hesap ederek tramvay mı yapalım, metro başlamıştık. Çok büyük bir yatırım parasal olarak. Acaba bir risk alıp oraya mı girsek, onun ayrımı içerisindeyiz. Borçlanma konusunda, kredi bulma konusunda Mersin'imiz, Büyükşehir Belediye'miz bir sorun yaşamıyor. Ve bunların izin konusunda da mali tablolarımız iyi olduğu için bakanlık da sıcak bakıyor. Biz de Mersin'in hayrına olan her şeyde gidiyoruz, herkesle görüşüyoruz. Hizmetlerimizle siyaseti karıştırmıyoruz. Ne demek istediğimi anladınız mı? Mümkünse kimseyle kavga etmeyeyim diyorum da yapacağım hizmetlere engel çıkmasın, aman aman. Mersinliler bana oy verirken Vahap Başkan gelsin, kavga etsin diye vermedi. Değil mi? Tamam. Partisi belli. İnkar etmiyor. Ben diyor Atatürkçüyüm ve Cumhuriyet Halk Partiliyim diyor. Bunu inkar etmiyor. Ama bu demek değildir ki iktidarla, iktidar partisiyle ya da bürokrasiyle gereksiz polemiğe girip şehrimizde hem huzuru kaçırmak hem de hizmetlerimizin aksamasına neden olacak ortam yaratmak. Biz akıllı insanlarız. Onun için halk bizi seçti. Dedi ki biz güveniyoruz. En güzel yönetimi yapacak. Hiç merak etmeyin. Mersin Türkiye'nin en huzurlu yerlerinden biridir. Bu şehirde huzuru sağlamak kolay değildir. Bu şehir göçlerle büyümüş, gelişmiş bir kenttir. Bu şehirde her renk vardır. Her etnik yapı, her inanç grubu, her mezhep, meşrep vardır. Her siyasi görüş vardır. Fakiri vardır, zengini vardır, orta hallisi vardır. Bu şehirde denge kurmak ancak bizim gibi cumhuriyetçi, Atatürkçü siyasetçilerle olur. İnsanları ayırmayan, insanları siyasi gözlükle görmeyen, Anamurlu'yu da Mutlu'yu da, Tarsuslu'yu da Çamlıyaylalı'yı da, Toroslar'da yaşayan vatandaşımı da, Cumhuriyet Halk Partili'yi de AK Partili'yi de, MHP'lisini de İYİ Partilisini de, DEM Partilisini de Refah Partilisini de, Saadet Partilisini de, hiçbirini ayırmayan akla ihtiyaç var. Onun için bu kentte barış var.
Onun için bu kente barış var. Çok şükür. Allah'ımız bize bu günleri de gösterdi. CHP'lilere bu günleri de gösterdi. 2019'da yola çıkarken, doğru konuşalım, herkes endişeliydi. İttifak yok, seçim kaybedilebilir, öyle miydi? İşte burada CHP'nin üst kadrosu oturuyor. Bütün ilçe başkanları burada. Toroslar İlçe Başkanı, Yenişehir, Tarsus, Mezitli, bak hepsi burada. Akdeniz ev sahibi. İşte örgüt de böyle olacak. Belediyesine sahip çıkacak. Toplantılarına gelecek. Kadın kolları burada, gençlik kolları burada, vatandaş burada, misafirlerimiz de burada. Bakın bir aradayız. Bir aradayız. Şimdi bu yardımları yaparken soracak mıyız? Sen bunu alacaksın ama hangi partili bir balıkçısın? <laughs> Öyle bir soru olur mu? Böyle bir şey olur mu? Ya da güneş paneli. Sen hangi partiye oy veriyorsun? Ya da yem desteği yapacağız. Ya da hayvancılık projemiz var. Çok çok başarılı biliyorsunuz değil mi? Hadi gel köyümüze destek verelim. Her yıl 60 aileye işletme kuruyoruz. Tövbe sormayız, bilmeyiz. Sormayız, bilmeyiz. Asla iltimas geçmeyiz. Asla tavassutta bulunmayız. Asla. Çok şükür ki Mersin bugünleri de gördü. CHP yönetimini, gerçek CHP yönetimini gördü. İnşallah Türkiye'yi de böyle yöneteceğiz. Kardeşlik iklimini hakim kılacağız. Herkes kendini Türkiye'de iyi hissedecek. Bu ülkenin şerefli bir yurttaşı olduğunu her daim görecek. Biz insanları seviyoruz, sayıyoruz. Dönemsel olarak sıkıntı yaşıyoruz. Belediyelerimize yönelik, siyasilerimize yönelik, partimize yönelik olumsuzluklar var. Hiç merak edilmesin. Bunların hepsi aşılır. Bu Türkiye'de barışın tesis edilmesini istiyoruz. Sabırla her şeyi çözeceğiz. Partimiz aklın olduğu, Türkiye'nin, milletimizin menfaatinin olduğu her yerde olur. Eğer barışsa CHP de işin içindedir. Mutlaka. Eğer kardeşlikse CHP de işin içindedir. Doğru şeyler yapılıyorsa, Türkiye'de insanlar zenginleşecekse, refah artacaksa, ülke kalkınacaksa CHP bunun içerisindedir. Ülkemizin hayrına olan her şeyin yanındayız. Ama şunu istiyoruz. Azami saygı, azami hukuk devleti kurallarına uygun, normlarına uygun, eşit mesafede tavır istiyoruz.
Belediyelerimizi sürekli taciz etmek, belediye başkanlarımızın cezaevinde olması suçlanabilir. Hiçbir lafımız, sözümüz yok. Ama bırakın, bu insanlar hizmet yapıyor. Yine hakkında bir iddia varsa onu 17 metrekarelik hücrede tutmanın kime ne faydası var? Bir belediye başkanı milyonların oyunu almış, on binlerin, yüz binlerin şehrine göre, ilçesine göre, büyük şehre göre oyunu almış bir belediye başkanının da yurt dışına kaçacak hali yok. Kaçar mı, bırakır mı memleketini? İnsanların sevgisine mazhar olmuş, halkın desteğini almış insanlar. Bizim istediğimiz bu. Hiç olmazsa hukuk herkese eşit mesafede olsun. Türkiye bir hukuk devleti olsun. Herkes düşüncelerini özgürce ifade edebilsin. Herkes kendini bu ülkeye ait hissetsin. Hiç kimsenin itirazı olamaz. Kimliğimiz bir. Üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kimliği yazıyor. Tek bayrağımız var. Şanlı al bayrağımız var. Tek İstiklal Marşımız var. Bizim şanlı, şerefli önderlerimiz var. Mustafa Kemal'imiz var. Gittiğimiz yol belli. Çalışmaya devam edeceğiz. İnsanlığa faydalı olacağız. Milletimize faydalı olacağız. Allah yanımızda olacak. Doğru direk yıkılmayacak. Buna canı yürekten inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz. Hep beraber bu etkinliğe bizimle beraber oldunuz. Şimdi Abdurrahman Başkan benden sonra da bir söz alacak. Daha sonra da dağıtımı gerçekleştireceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.